CHP Kütahya'da kimin beraatını istedi? CHP Kütahya'da yaptığı açıklamada neler dedi neler? Haberin tamamını izleyiniz. Beğenirseniz paylaşınız. İşte konuyla ilgili haber. CHP Kütahya İl Başkanı Zeliha Aksaz Şahbaz yaptığı açıklamada Gençlik Kolları İl Başkanımız için Cumhurbaşkanına hakaret iddiasıyla açılan davadayız. Bir siyasi partinin genel başkanı olarak aktif siyaset yapan, tarafsız olmayan bir cumhurbaşkanı vardır. Siyasi eleştirilere açık olmak zorundadır. Ana muhalefet partisi olarak muhalefet yapmak görevimizdir. Bu davada ana muhalefet partisi yargılanmaktadır. Parti devletine dönüşen sistemde demokratik toplumsal muhalefet siyasallaşmış, yargı eliyle açılan bu davalarla bastırılmak istenmektedir. Bizim talebimiz yargının muhalefeti baskılamak yerine kamuoyunun gündemine oturan yönetici pozisyonundaki kişilerin kirli ilişkileri, mafya ile ilişkiler, faili meçhul cinayetlere kadar uzanan suç iddialarının soruşturulması ve açığa kavuşturulmasıdır.
Toplumsal muhalefet, yasal muhalefet, Cumhurbaşkanlığına hakaret iddiasıyla baskılanmak istenmektedir. İlçe başkanlarımıza, il başkanlarımıza, gençlik kolları başkanlarımıza bu iddiayla yasal hakları olan muhalefet görevini yerine getirdikleri için, eleştiri görevini yerine getirdikleri için bu davalar açılmaktadır ve hem maddi hem manevi baskı oluşturulmaktadır. Yargının görevi yasal muhalefeti susturmak değildir. Yargının görevi Türkiye'deki yolsuzluklara, hukuksuzluklara karşı durmaktır. Türkiye'nin gündeminde çok büyük iddialar var. Kirli ilişkiler, çıkar ilişkileri, mafya ilişkileri. Biz bunlara karşıyız ve burada yapılması gereken yargıdan beklediğimiz yasal muhalefeti bastırmak, toplumsal muhalefeti baskı altına almak değil, bu iddiaları, bu mafya iddialarını, mafya ilişkilerini, yolsuzlukları, uyuşturucu baronlarını ve hükümet, devleti yöneten kadroların bu kirli ilişkilerini sorgulamaktır, soruşturmaktır. Aylardır Türkiye gündemi bu iddialarla çalkalanıyor. Biz bir savcımızın Türk yargısından beklediğimiz, adaletinden beklediğimiz bu iddialara, bu kirli ilişkilere, cinayetlere kadar uzanan bu iddialara soruşturma yapılması, açıklık getirilmesidir. Burada yapılmak istenen siyasallaşmış yargı eliyle muhalefetin, toplumsal muhalefetin bastırılmasıdır. Cumhuriyet Halk Partisi bu baskılara boyun eğmeyecektir. Burada bir cumhurbaşkanı, tarafsız olması gereken bir cumhurbaşkanı, bir partinin genel başkanıdır ve ona karşı yöneltilen eleştirileri göğüs germek zorundadır. Bu eleştirilerin Cumhurbaşkanı'na hakaret kapsamına alınarak yargı yoluyla halkın muhalefetinin, toplumsal muhalefetin, yasal muhalefetin bastırılması kabul edilemez. Biz bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak Gençlik Kolları Başkanımıza açılan bu davanın reddedilmesini, beraatimizi talep ediyoruz. Bütün parti organlarımız tarafından paylaşılan görsellerin, sosyal medya paylaşımlarının Cumhurbaşkanı'na hakaret olarak Gençlik Kollarımız Başkanı'na dava açılması kabul edilemez bir durumdur. Saygılarımızı sunuyoruz. Adalet istiyoruz, hukuk istiyoruz. Bu ülkede herkesin anayasal özgürlüğünü, haklarını kullanmasının sonuna kadar peşinde olacağız ve bu takibimizi de bırakmayacağız.